Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it.
O da yok Cebrail kanka.
Lan Cebo niye nereye atladın ha?
Varsa o da atalım, sıkıntı yok.
Silah bırakmadılar ki be.
Adamları gördüm.
Ne adam lan?
Oğlum karşıda hep,
Ben silah o adam.
karşıda hep adam var. Bomba atma. Nerede de al.
Nerede lan adam?
Her yerde. Dayım onu. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın?
Al öldür gitsin, ne yumurtlaması?
Ya dayı silah
Ya şu P doksan var ya abi, bana bir yardım edin ya. Silahım
Gel. Adamlar burada zaten.
yok kanka, fazla silahım var. U M P atsana. U M P kanka.
Aa baydım. Hadi lan dur, mermi bitti. Parayı ne yapayım lan?
ne isterseniz alın dedim.
Nereden alacağımış?
Bekle abi oğlum, kurtaramıyorum. Yumruk atacaktım abi ya o senin vurduğuna.
Lan iki kişi baydım. Bir V S üç attım lan.
Aynen aynen gördüm.
İkisi, ikisini baydım, biri beni baydı.
D P ile vurdum. Ölmedi, D P ile vurdum bayağı, sonra yumruk atacaktım da vazgeçtim.
Oğlum silahım yok.
Bıraktım abi.
Yumrukla bir adam öldürdüm.
Silahım yok.
Kaçalım.
Bunu da al.
Oğlum bu zamanda ne sipariş yapacağız şimdi bu saatte? Kim kimden ne sipariş yapacağız?
Dayı. Silahlara bak.
Ne silahları lan?
Baksana silahlara bak, yok. Silahım yok.
Lan niye yok? Alsana.
Abi benim de silahım yok ha. Mermisi falan hiç yok.
Kaçalım.
İki, iki adam
Mermi. Abi biraz beş elli altı atar mısın?
Gel.
Gerek yok yok gerek yok. Yok silahım.
Lan gel, burada silah var.
öldü. Bana da D P
T P alsam mı lan ya da
Ya abi Allah'ınızı şu M dört atın ya.
dört mü?
al. Bana da D P'yi at.
dört yok ki bende.
Eyvallah. Yok abi M dört ya istedim de alamadım M dördü.
altmış iki.
Yok, yedi altmış iki bana ver. Kaç tane var sen?
Yok.
Lan niye o zaman ver diyor. Şey vereyim diyor.
Ay ver diyelim yedi altmış.
Bende de otuz tane var.
otuz tane vereyim, isteyen var mı beş elli altı? yedi altmış işte.
İmdat! Etrafım sarıldı.
Sana
Bana biraz beş elli altı lazım ya. otuz tane at.
gel.
Bende de otuz tane var.
Aa dur, hepsini attım lan.
<laughs> Dur abi veriyorum. Attım. Eyvallah. Ne kadar?
Karşı. Lan oğlum o üçüncüsünü de alsaydım var ya efsane oluyor. Ama mermi. Oo az kalsın gidiyor.
Bekle kanka geliyorum.
Uzak lan hiç değil.
dokuz yüz M M çıkıyor.
Ya bu at kafayı. Senin kafayı at.
Lan. Bunlar benim. Ha.
Karşıdalar değil mi? Tepede.
Ha, öyle bir X'leri var ki ben nasıl görüyorum acaba?
Düşman görüldü.
Cebo geliyorum. Gel Cebo gel.
Neredeler?
Abi gitme açıktan, D P'si var adamın, bitirir. Tam o senin baktığın tarafların orada. D P ile sıkıyor.
Gel gel.
Dağda mı? Evde mi?
Tam bilmiyorum. Cebrail'e bir yerden sıktı da.
Düşman görüldü.
Aa,
Oha, öyle bir X'leri mi?
Düşman görüldü.
dört x altı x.
çok zor lan, ağaçtan göremiyor.
Evet. Lan beni vuruyorlar. Beni bayıldı.
Düşman görüldü.
Nereden vuruyorlar bunlar? Ne?
Evde mi? Nerede lan? İnfo verin.
Ha,
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Nerede lan? Niye info vermiyorsunuz ki?
Düşman görüldü.
Abi Cebrail kaldı zaten. Sen de Cebrail.
Watch out!
Lan oğlum burada kimse yok.
Yardım edin!
Canım birdi zaten.